Mehmet Kayadelen, Rıza Baba'nın işini bu kadar severek yapmasının nedeni nedir acaba?
Vallahi aslında benim hep takıldığım bir şey vardır. Olanlarla olması gerekenler. Biz kabil olduğu kadar olması gerekeni oynuyoruz. Rıza Baba da olması gereken bir emniyet amiri, olması gereken bir insan. Ekiptekiler de hep olması gereken arkadaşlarımız. O rolleri oynuyorlar. Olması gereken bir polis, olması gereken bir anne, olması gereken çocuklar. Kabil olduğu kadar örnekleme veriyoruz, örnekleme yapıyoruz. Tabii didaktik olarak değil ama televizyonun toplum üzerindeki etkisinin hepimiz farkındayız. Çok etkili olduğunu, her bizim toplumumuzda görülen her şey örnek alındığı için iyi örnekler vermeye çalışıyoruz. Sanıyorum da iyi yapıyoruz.
Mehmet Kayadelen, Rıza Baba'nın işini bu kadar severek yapmasının nedeni nedir acaba?
Vallahi aslında benim hep takıldığım bir şey vardır. Olanlarla olması gerekenler. Biz kabil olduğu kadar olması gerekeni oynuyoruz. Rıza Baba da olması gereken bir emniyet amiri, olması gereken bir insan. Ekiptekiler de hep olması gereken arkadaşlarımız. O rolleri oynuyorlar. Olması gereken bir polis, olması gereken bir anne, olması gereken çocuklar. Kabil olduğu kadar örnekleme veriyoruz, örnekleme yapıyoruz. Tabii didaktik olarak değil.